Sevgili dostlar, hepinize kocaman yürekten bir merhaba. Ne zamandır bu videoyu çekmek istiyordum ama çocuklu evlerin o bildik telaşları, hepinizin malumunuz yüzünden bir türlü kameranın karşısına geçemiyordum. Bu arada buraları çok ihmal ettim. O yüzden öncelikle kusura bakmayın. Sizlerden özür diliyorum. Çünkü burada güzel bir kitlemiz var. Bizim destekçilerimiz var. O yüzden bunun için bir özür borçluyum diyebilirim. Bugün sizlere bu videomda zorlu doğum sürecimin bir parçası ve ana temel sorunlarından bir tanesi olan plasenta previa'dan bahsedeceğim. Ben bu konuda bizzat yaşamış, tecrübe edinmiş insanların paylaşımlarına çok denk gelmedim. O yüzden ben bunun sıkıntısını çok yaşadım. Daha çok Kadınlar Kulübü minvalinde yerlerde yaşamış, tecrübe etmiş insanların yorumlarını okuyarak o süreci atlattım. Ve gerçekten oldukça zor bir süreçti benim için. O yüzden bir gün bunu çekeceğimi biliyordum ama nasip bugüneymiş. Aradan bir yıl geçti. Bir yıldan daha fazla oldu hatta. Ve bugün bunu anlatacağım. Şimdi plasenta previa ile net olarak tanışmamız tabii ki detaylı ultrason döneminde oldu. Ancak onun çok daha öncesinden bahsetmek gerekirse henüz daha biz Siirt'teyken, hiçbir şeyden haberimiz yokken 13-14. Haftalarda yaz tatili geldi ve dedik ki artık biz memlekete gideceğiz. Doktorumuza konuştuk. Biz memlekete gideceğiz doktor bey. Bir problem var mı? Yolculuk yapmamda bir sakınca var mı? Ama onun öncesinde de bir ufak kanama atağı atlatmıştım böyle. <clears throat> Ama tabii gebelikte ilk haftalarda kanamalar normal kabul ediliyor. Doktorumuz bir problemin şu an için olmadığını, gidebileceğimizi, tabii ki aralarda işte mola vererek, kısa yürüyüşler yaparak kan dolaşımı hızlansın diye gidebileceğimizi söyledi. Ancak şöyle bir şey de ekledi. Dedi ki bebeği besleyen bir organ olan plasenta, yani bebeğin diğer adıyla halk tabiriyle bebeğin eşi, normalde rahmi bir balon gibi düşünürsek, hatta bir balon var bende, bir saniye. Evet, balonumu <laughs> aldım geldim. Rahim tam olarak buna benziyor. Plasenta, bebeği besleyen o organ yukarıda normalde konumlanır ya da yanda. Ama benim plasentam nedense aşağıda konumlanmıştı. Yani rahim ağzına çok yakın bir noktada konumlanmıştı. Bu da büyük bir problem aynı zamanda. Çünkü sürekli kanamaya sebep olabiliyordu.
Doktorum şöyle söyledi. İleriki haftalarda, daha sen gebeliğinin başındasın, İleriki haftalarda yukarıya çıkma ihtimali var. Yukarıya doğru çekilebilir rahim büyüdükçe. Ama yine de gittiğinizde doktorunuzla bunu paylaşın ve buna dikkat etmesi gerektiğini ona hatırlatın. Hani bu şekilde söyledi bize. Tamam dedik. Tabii bu beni çok korkuttu. Çok üzüldüm. Çok hemen araştırmalara başladım. Hamile kafası zaten. Daha sonrasında biz yolculuğumuzu tamamladık 3-4 günde. Memleketimize Manisa'ya vardık. Ertesi sabah inanılmaz şiddetli bir kanama. Ama ben artık bebeği kaybettim diye düşünüyorum. 10-15 haftalık falan hamileyim. Evet 15. Tamam, bebek gitti yani. Hani böyle bir kanamaya bebeğin dayanması mümkün değil diye düşünüyorum. Hemen apar topar hastaneye yetiştik. Baktılar bebek iyi, sağlıklı, hani yaşıyor çok şükür. Ama plasentadan kaynaklı olabilir kanama, yatış. Hastanede yatırıldım. Çok yıpratıcı bir süreçti gerçekten bu. Çünkü sürekli bebeğe ne olacak? Bebeği kaybedecek miyim? Böyle kıpırdayamıyorsunuz. Bütün hayatınız kısıtlanıyor. Ki benim gibi hareketli bir insansanız. Bu sizin için zulüm. Hastalık gibi bir hamilelik. Sonrasında düzeldi dediler. Çıktık. Ama çok dikkat edeceksin. Tamam. Böyle ben günlük hayatımı müthiş derecede kısıtlamıştım. Aradan 2-3 hafta daha geçti. 18. hafta geldi. 18. haftada o gün çok kısa bir yürüyüş yapmıştım. Zaten adımlarımı sayılı atıyordum. Ve birdenbire hapşırık krizi tuttu bana. Yani ardı arkasına herhalde bir 20 kez hapşırdım. O mu tetikledi bilemiyorum. Ya da yürüyüş yapmıştım, hareket mi tetikledi bilemiyorum. Yine müthiş bir kanama ama diğerinden de şiddetli. Çok ama çok korkunç. Asla yerimden kıpırdayamıyorum. O kadar kötü. Yani kalkarsam bebek gidecek gibi geliyor. Hemen ambulans arandı. Ambulans geldi. Beni sedyeyle apar topar hastaneye yetiştirdiler. Baktık. Bu sefer bebek gitmiştir yine. Öyle söylüyorum. Bu defa 18. haftadayız bu arada. Bebek gitmiştir diyorum. Bir baktık bebek iyi. Kalbi atıyor. Yerinde duruyor. Sağlıklı, kıpırdıyor. Ben ama nasıl ağlıyorum? Ben ne yapacağım? Hani zaten çok az yürüdüm. Neden böyle oldu? Plasenta hala aşağıda. Rahim ağzında. Tam kapatmamış. Tabii bunun çeşitleri var. Benimkisi marjinal plasenta previa'ydı. Yani böyle tam kenarda duruyordu. Tam kapatsa totalis daha da tehlikeli. Dedim ki tamam, yani artık asla yataktan kalkmayacağım. Öyle bir hayat süreceğim. Tekrar hastane yatışım oldu falan. Hastane işte geçiyor. Bir sürü iğne kullanıyorsunuz bu arada. Tabii ağır, pıhtılaşma arttırıcı.
Daha sonra geçti. Tekrardan hastaneden çıktık. Ben dedim ki bu böyle olmayacak. Bir perinatoloğa gidelim. Perinatoloğa gittik İzmir'de. Mert kazandı. Yani kendisi benim kahramanım. Ha, ondan önce neler oldu bir de ondan bahsedeyim size. Beni nasıl korkuttular bir de onu anlatayım. Ben daha önce Soma'da bir doktora gittim. Bir kadın doğum doktoruna. Ne dedi biliyor musunuz bana? Hiç hamile bir kadına bunlar anlatılır mı? Aman Allah'ım dedi. Yani ben böyle bir plasenta previa hastasıyla dedi çalışmıştım dedi ben stajyerken. Doğumda müthiş bir kanama oldu. Yani artık biz böyle fışkırırcasına kanıyordu. Biz böyle gazlı bezlerle bastırdık. Kapattık. Yarın tekrar açtık. Hani düzelttik. Ben böyle bakıyorum. Ne diyorsunuz ya? Hani bu kadar açıkça anlatmaya sanırım gerek yoktu. Dedi ki ben senin doğumunu yaptıramam. Aa, inanamıyorum. Şakır şakır böyle terler aktı tabii. Dedim ki Akhisar'da devlet hastanesine gideyim. Daha büyük, daha gelişmiş. Oraya gittim. Orada da aynı cevabı aldım. Sizin doğumunuzu hani yaptıramayız burada. Ne olacağı belli değil. Yani düşünebiliyor musunuz? Ne kadar korkunç bir şey. Hem kendi canınızdan hem bebeğinizin canından endişe ediyorsunuz. Çünkü doğumda müthiş bir kanama da olabileceğinden bahsediliyor. Daha sonra ben tabii ağlıyorum. Günlük hayatta da yatıyorum sürekli. Arabada bile mesela doktora gideceksem yatıyorum. Sonra Manisa'da bir perinatoloğa gittik. Hani dedik biraz yakın olsun en azından, yatarak gidiyorum ben tabii. Manisa'daki perinatolog baktı, dedi ki evet plasenta aşağıda. Yani rahme yapışma ihtimali var mı dedim. Bir de böyle bir ihtimal varmış. Yani rahme de yapışabilirmiş. Daha önce bir kürtaj geçmişim de vardı çünkü maalesef. Zorunlu olarak yapılmış bir şey. Bebeğimi kaybetmiştim çünkü. Onu da bahsederim size bir ara. İlk bebeğimizi kaybettik anne karnında. Her neyse. Kürtaj olduğu için yapışma ihtimali var mı? Yani yapışma ihtimali olabilir de olmayabilir falan dedi. O perinatolog olduğu için biraz daha kendine güveniyordu ama ben ondan çok olumlu vibe almadım ya. <laughs> Hakan çok kızıyor böyle konuşuyor. Olumlu bir his almadım. Sevemedim yani kadını. Başka problemler de oldu böyle hani beni kırıcı başka yanlış teşhislerde de bulundu bebekle ilgili. Onları da anlatacağım size sonra. Yani ondan sonra kime gidebiliriz derken arkadaşım Zühre'nin tavsiyesiyle diyeyim, İzmir'de Mert Kazandı'ya gittik. Ben Mert Hoca'ya gerçekten yani hayatım boyunca müteşekkir kalacağım. O kadar rahat, o kadar işinin ehli, o kadar yani sakin bir adam ki yani çok muhteşem bir insan. Çok seviyorum kendisini.
Son ana kadar böyle beni gayet rahatlattı. Hiçbir problem olmayacağını söyledi. Zaten tavırları onu hissettiriyor size. Ve dedim ki hocam dedim hani neler okuyorum dedim. Yani doğumda kan gerekiyor mu? Kan gerekecek mi? Hazırlanması falan gerekiyormuş. Yok yok dedi, öyle bir şey gerekmeyecek. Sen rahat ol Esma dedi. Sıkıntı olmayacak doğumunda. Ama ondan önce mesela sağlık ocağına aşı vurdurmaya gidiyorum. Ebe diyor ki, aa diyor, işte bahsediyorum ebeye, ben de plasenta previa var falan diyorum. Aa diyor, başka zamanlarda, eski zamanlarda yaşamış bir kadın olsaydın sen doğumda ölecektin biliyor musun falan diyor bana böyle. Yani aptal saptal insanlara denk gelmiş olmanın verdiği korku belki de hani çok yerleşti içime. Ama gerçekten de yani sezeryan doğum benim hayatımı kurtardı. Eğer ya da ultrason benim hayatımı kurtardı. Eğer doğumdan önce ultrason şansı olmasaydı, doğum sancıları başlamış olsaydı ve ben bilinmeden, bu süreç bilinmeden normal bir şekilde doğum yapmaya kalksaydım, bebeğin eşi önce rahim ağzından çıkacağı için yoğun bir kanama sebep olacaktı ve ben ve bebek ikimiz de hayatımızı kaybedebilirdik. Düşünün yani 21. yüzyılda anne bebek ölümleri ne kadar az, özellikle doğumdan kaynaklı. Olur mu böyle şey dersiniz ama oluyormuş. Ben bizzat yaşayınca bunu anladım. Çok korkunç bir şey gerçekten. Her neyse Mert Hoca neredeyse normal doğum şansımın bile olabileceğini, çünkü benim çok şükür ki marjinaldi. Tam böyle kenarda kalmıştı. Ama risk atmaya gerek olmadığını, o yüzden sezeryan doğum yapacağımızı söyledi ve bunu planladık. Titreyerek girdiğim <laughs> ameliyathaneden ya da rahmim alınacak mı? Çünkü çok fazla kanama olsa rahimin alınması gerekiyor. Rahmim alınacak mı? Endişe ve korkularıyla insanlarla helalleşerek, yani vasiyetimi falan <laughs> yazarak değil de video çekmiştim hani sevdiklerime. O derece korku. Hani abartmıyorum. Böyle girdiğim bir doğumdan çok şükür sağ selamet çıktım. Ve hep şey diyordum doğum süreci boyunca. O kadar korkmuştum ki sağ salim doğsun Allah'ım, sağ salim doğsun, adını Salim koyacağım diyordum. O yüzden Eren'in ön ismi Salim oldu. Çok şükür sağ salim de ikimiz de kurtulduk ama ben o şoku atlatamadım. Doğumdan sonra hala da şey demişim mesela. Bu arada ben doğum esnasında komple bayıltılmak zorunda kaldım. Çünkü hissettim. Maalesef epidural bende işe yaramadı ve hissettim. Hissedince bana ağır bir morfin galiba, bilmiyorum, damar yoluyla enjekte edildi ve ben gitmişim yani komple uyudum. Uzun sürdü biraz uyanmam da. Şey demiştim yani uyanınca bile ilk rahmim alındı mı falan <laughs> demiştim hala. Hakan hayır öyle bir şey olmamış. Hiç merak etme, çok güzel geçmişti. Birazcık uzun sürdü sadece benim gelmem. Birazcık normal doğum, yani normal sezaryenlere göre daha uzun sürmüş sanırım.
Onun dışında hiçbir problem olmadı. Çok şükür şimdi de gayet iyi ve sağlıklıyım. Yani plasenta previa öyküsü olan insanlara, buradan hastalara ya da anne adaylarına korkmayın diyorum. Hani kendinizi üzmeyin. Ben ettim, sizi etmeyin. <laughs> Çok ağladım, sürekli ağladım ve bebeğim kolik bir bebek oldu. Hani kimisi diyor yok onunla ilgisi yok, o olacağı varmış. Ama kimisi diyor ki sen tabii ki o kadar stres yaşadın ve hiç ayağa kalkamadım. Hep yani yürüyemedim. Çok kötüydü o dönem benim için. Hep evde hapis hayatı yaşadım. Hani insanlar hamileliklerini doya doya yüzerek, gezerek geçirdi arkadaşlarım. Ben öyle olmadım maalesef. Hani o yüzden bebek biraz daha stresli ve sinirli bir bebeğim <laughs> oldu galiba. Hani bence öyle yapmayın. Doktorunuza güvenin, iyi bir perinatolog bulun. Ve dua edin, iyi düşünün. İnşallah iyi olur. Bu videomda sizlere plasenta previa geçmişimden bahsetmek istemiştim. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz lütfen beğenerek destek olmayı ve videoma yorum yazmayı, fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Kendinize çok iyi bakın.